Konacık Belediyesi'nin Cumhuriyet'in doksanıncı yılı kutlamaları kapsamında düzenlediği konserde binlerce kişi yaklaşık üç bin yıllık antik tiyatroyu doldurdu. Marşların söylendiği gecede antik tiyatro Türk bayraklarıyla dolanırken antik tiyatro tarihinde az görülen coşkuda muhteşem bir geceye ev sahipliği yaptı. Konacık Belediyesi'nin Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın destekleriyle Cumhuriyet'in doksanıncı yılına özel düzenlediği Cumhuriyet Konseri yaklaşık beş bin kişinin akın ettiği Antik Tiyatro'da gerçekleştirildi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesinde saat yirmide başlayan konserde İzmir Devlet Senfoni Orkestrası ve İzmir Sanat Korosu birlikte sahne aldı. M H P Bodrum Belediye Başkanı adayı Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun'un eşi Nadire Tosun'la birlikte izlediği konsere M H P Muğla Milletvekili Mehmet Erdoğan, Muğla İl Başkanı Mehmet Korkmaz, Bodrum İlçe Başkanı Asım Başaran, Bodrum İlçe Kadın Kolları Başkanı Melek Topçu Yılmaz, Ortakent Yahşi Belediye Başkanı Mehmet Onur Şahbaz ve eşi, Mumcular Belediye Başkanı Birol Aydın, geçmiş dönem Bitez Belediye Başkanı Remzi Güngör, İlçe Emniyet Müdürü Ömer Akgün başta olmak üzere M H P Belde Başkanları, Belediye Meclis Üyeleri ve Yarımada'da yaşayan sanatçılar, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldılar. Konsere Yarımada genelinden binlerce vatandaş katılırken bazı gruplarda ilgi gösterdiler. S A N M Chopper Club Bodrum'la Akut Bodrum ekibi de konserde üyeleriyle birlikte hazır bulundular. Motosikletleriyle konsere gelen S A N M Chopper Club Bodrum üyeleri Türk bayraklarıyla donattıkları motosikletleriyle ilgi odağı oldular. Akut da açtığı büyük Türk bayrağıyla antik tiyatrodaki coşkuyu arttırdı. Şef Nesrin Bayramoğulları yönetimindeki İzmir Devlet Senfoni Orkestrası konserin birinci bölümünde Johann Strauss Mavi Tuna Valsi, Johann Brahms Macar Dansları No bir ve beş, George Bizet Carmen Suite gibi klasik eserleri icra ederken ikinci bölümde ise Muammer Sun'un İzmir'in Dağları, Musa Süreyya'nın Vatan Marşı ve Cemal Reşit Rey'in onuncu Yıl Marşı gibi Cumhuriyet Marşlarını seslendirdi. Orkestraya İzmir Sanat Korosu Şef Nural Altar yönetiminde eşlik etti. Yaklaşık üç bin yıllık bir maziye sahip olan Bodrum Antik Tiyatro'da eşi benzerine az rastlanan konserde Yarımada'nın dört bir yanından gelen vatandaşlar doksanıncı yıl sevincine büyük bir coşkuyla ortak oldular. Türk bayraklarıyla gelen ya da girişte hediye edilen Türk bayraklarını alan yaklaşık beş bin kişi tiyatroyu kırmızı beyaza boyadı. Özellikle konserin ikinci bölümünde seslendirilen marşlara gönülden ve hep bir ağızdan eşlik eden vatandaşlar milli duyguları had safhada yaşadılar. Kalabalık konserin sonunda bir ara andımızı da hep bir ağızdan okudular.
Konser öncesinde antik tiyatroyu dolduran binlerce kişinin sık sık alkışlarla kestiği bir konuşma yapan M H P Bodrum Belediye Başkan Adayı Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, tüm vatandaşların Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayarak kültür sanatın ve sanatçıların önemine dikkat çekti. Başkan Mehmet Tosun, Yarımada'da kültür sanat faaliyetlerinin sürekliliğinin sağlanması ve gerekli altyapının belediyeler tarafından yapılması gerektiğini vurgulayarak şöyle konuştu. Belediyelerin rutin çalışmalarının yanında çok önemsediğimiz kültür ve sanat etkinliklerinde de yönlendirici olması gerektiğine inanmaktayım. Şimdiye kadar Konacık Belediyesi olarak imkanlarımız çerçevesinde kültür ve sanata elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık. Bu desteğimizi bundan sonra da devam ettireceğiz. Dünyada bu gibi etkinliklere baktığımızda yapılan çalışmalar aynı zamanda o yörenin tanıtımına da büyük katkı sağlamakta. Dünyadaki çok önemli birçok turizm beldesi festivalleri, bestecileri, ressamlarıyla ön plana çıkmakta. Bodrum'un da tüm değerleriyle bu fotoğrafın içinde yer alması gerektiğine inanıyoruz diye konuştu. Düzenlenen Cumhuriyet konserinde emeği geçen Bodrum Oda Orkestrası kurucusu Numan Pekdemir'e ayrıca teşekkür eden Başkan Mehmet Tosun, bilindiği gibi Bodrumlu sanatçımız Numan Pekdemir'in öncülüğünde kurulan Bodrum Oda Orkestrası beş seneden bu yana çalışmalarını devam ettirmekte ve Bodrum'u başarıyla temsil etmektedir. Geçtiğimiz sene bu orkestranın Güney Kore'ye yapmış olduğu sekiz konserlik turnede Konacık Belediyesi olarak biz de elimizden gelen desteği verdik. Bu orkestrayı bir adım daha ileriye götürerek ve büyüterek Bodrum Filarmoni Orkestrası adıyla siz sanatseverlerin takdirlerini sunmanın zamanı geldi. Bodrum'un adının orkestrasıyla yaşatılması tüm dünya ve Bodrum severler tarafından takdirle karşılanacaktır dedi. Ayrıca Bodrum Yarımadası'nda belki Ortakent bölgemizde teknik olarak ihtiyaçlara cevap verebilen en az iki bin kişilik tiyatro, senfoni, opera ve bale temsilleri de dahil olmak üzere sanatın tüm dallarının izlenebileceği çok amaçlı bir salonun mutlaka yapılması gerekmektedir. Eylül ayı boyunca Uluslararası Bodrum Festivali çerçevesinde her gün bir etkinliğin Yarımadamızın bir köşesinde yer alması Bodrum ve Yarımadamızda yaşayanlar için önem arz edecektir. Özellikle kış döneminde de bu etkinliklerin devam etmesi Bodrum'un olmazsa olmazlarındandır. Bunun sadece turizm için değil, hayatlarını Bodrum'da sürdüren sanat dostu hemşehrilerimiz için de gerekli olduğunu inanmaktayım.
Başkanımız da ve Ortakent Belediye Başkanımız da aynı şekilde. Şimdi
Başkan Mehmet Tosun'un konuşmasında en çok alkış alan kısımsa çocuklarla ilgili olan kısımdı. Çocukları sanatla buluşturmak gereğine değinen Başkan Mehmet Tosun, gençlerimizin ve çocuklarımızın sanatın herhangi bir dalında eğitilmesini çok önemsiyoruz. Onların eline oyuncak silahlar vereceğimize birer enstrüman vererek geleceğimize ve cumhuriyetimize en önemli yatırımlardan birini yapmış olacağımıza inanıyoruz şeklinde konuştu.
Konuşmasının sonunda başta Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü, Bodrum Kaymakamlığı, İzmir Devlet Senfoni Orkestrası Müdürlüğü ile orkestra ve koronun sanatçılarına ve de Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi Müdürlüğü'ne teşekkürlerini sunan Başkan Mehmet Tosun, son teşekkürü konsere katılan binlerce kişiye yaptı.
Bu anlamlı konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz efendim.
Yaklaşık iki saat süren konser plaket töreninin ardından son buldu.